Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yaptıklarımı söyleyeceğim ama öyle tabii ki. Bugün şunu yaptım, yemek yedim, öyle değil. Bugün arkadaşlar sınıftan bir arkadaşıma gittim. Beni çok özlüyor tabii ki. İlk arkadaş oldum. O yüzden kanka olduk onunla. Evlerine gittim, oynadım falan. Ondan sonra ev kovalamacı oynadık, onları sonra. Dedim. Arkadaşlar bakın şöyle. Ee, burada kalp var. İkisi aynı ama e, bunun aynısını bulamadık. En sonunda bulduk ama yapıştıramadık. Bu çıkarsa oje de full çıkıyor. Arkadaşımın annesi sürdü. Bu ne? Çanta bu galiba. Bulanlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Ondan sonra şöyle bir tane bulut var. İkisi, ikisi aynı. İkili ikili var. Ondan sonra şöyle bir yaprak var. Böyle de küçük yıldız seçtim bunun için ben. Sonra çıkardı, yapıştı. Bazıları şey yırtıldı. Sonra onun yeni çeşidi vardı onun aynısından. Oradan yapıştırdık. E işte arkadaşımın da bu bulutun küçüğü ama kalbi de yana gitmiş. O şekilde arkadaşlar eğlendik. E, iki tane onda renk değiştiren oje vardı. Onu boş ver dedi. Ben de tamam dedim. Böyle renk değiştiren ojeler sıcakta soğukta şey değişiyorlar ya, ılıkta falan. Öyle. Ondan sonra gittim. Birkaç abur cubur götürdüm ben de onlara. Onlarda da vardı. Sonra pizza yedik. <laughs> Mısır patlamış mısır yedik işte. Ondan sonra ne yemiştik? Çikolata yedik. Bitter çikolatalı. Ondan sonra oynadık. Ev kovalamacayı bilenler vardır. Bilmeyenler için anlatayım. Şimdi bir ev olacak. Birleştiriyorsun onları. Kartlar var, odalar yani. Onları oraya yerleştiriyorsun. İki tane böyle bir dört tane şey orada. Piyano olacak işte. Neydi? Neyse, karakter olacak. Ondan sonra onu zar atıyorsun mesela, altı çık, yok bir çıktı, bir adım öne gidiyorsun. Eğer altı çıktı ve oradaki görsel hangi resimde varsa, hangi odada varsa sen o adının kırmızı yerine gidiyorsun. Beyaz yerleri farklı. Kırmızı yerine gidiyorsun. En yüksek var, en altı var. Öyle gidiyor arkadaşlar. Bugün çok eğlendim. Keşke siz de görseydiniz. Televizyon oyunları oynadık. Sonra Batman ve Robin'i biliyorsunuzdur. Çok güzel oyunları var onların.
Onlara oynadık. Çok eğlendik. Sizin de olmanızı istedik. Bugün arkadaşımla gittiğimde belki size de çekebilirim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video çekmediğimiz için özür dileriz. Böyle videolarımız falan vardı ama kar yağdı tabii ki. O videolarımızı da çekemedik. Evde de çekecek videoları buluyoruz ama sonra onları yapamıyoruz işte. Vaktimiz olmuyor ama size bir şey göstereyim. Arkadaşlar benim tatil süreci yapılmam gereken bunlardan var. Ee, şey bu yeni fasikül sanırım. Bakın arkadaşlar ben şuraya kadar yaptım. Ee, göstereyim. İkinci sınıf olduğum için size tekerleme söyleyeyim be. Ben benim oynamayı severim, sensin benim kardeşim. bir, iki, üç, dört kuş gibi öt cik cik cik. Çocuklardır en büyük beş, altı, yedi, sekiz. Biz herkesi severiz. dokuz, on dedemin sakalına kon. Atla zıpla dedemin sakalında güzel <laughs> güzel oyna. Biraz değişik. İşte bu var. Bunu çözemedim. Bunu neyse onu çözerim. Bunu böyle yapıyorsun. Bunlar da bulmacalar. Burada zıt anlamlıları oluyor. Biz zıt anlamlıları geçtik de hala unuttun mu biliyor musun? Onları soruyor. Bakın böyle gidiyorsunuz. Bir sürü sayfa var. Atatürk. Atatürk'ün doğum yeri Selanik. Atatürk'e annesi ve babasının verdiği ad Mustafa. E, yurdumuzun başkenti Ankara. Ülkemizin adı Türkiye. Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde. Atatürk'ün babasının adı Ali Rıza. E, Atatürk'ün kardeşinin adı. Onu da siz yoruma yazın. Tamam mı? Zaten çok kolay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son göstereceğim de Simple Dimple. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. E, patiyi alıp görüşürüz yapmak istiyorum ama uyuyan kediye dokunulmaz. O yüzden bugün onu alıp me görüşürüz yapamayacağım. Ama ben yapabilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi öpüyorum çok çok. Ee, bir Şubat'ta videomuz gelebilir. Sizi çok çok öpüyorum.